Evet.
Ben çok küçükken ilk tiyatro e, neyini desem, neyini diyeyim?
Aha. Hı hı.
İlk tiyatro deneyimimi
Hı hı. Sesini değerlendiriyoruz.
Sayın Mustafa <laughs> abimle geçirdim. Ha- unutamam. Hala hep aklımda vardır.
Allah razı olsun.
Beni tiyatroya götürüşü, Taksim'de yürüyüşümüz. Ben yedi yaşındayken.
Bu sesin sahibini görecek misiniz? Hak ediyor musun? Tamam işte konuşuyoruz şimdi. Biz dost dost muhabbeti yapıyoruz biz öyle.
Aynen.
Ee, yaş kaça geldi?
Yaş otuz bir.
Gösterme yüzünü, gerek yok oğlum.
otuz bir.
Yani otuz bir al sana. Göstermiyor da göster. Gerek yok, biz göstermeyiz oğlum. Elimizde yani. Aşağı yaparız, oynatırız tamam.
Tamam. Tamam.
<laughs> otuz mu?
Dikkatimi çekiyor otuz bir. otuz bir yaşındayım.
Evet lan, boş boş iş onlar yani.
otuz bir yaşındayım.
Montajlarsın, kesersin, sessize alırım.
Aynen.
Alttan ayak yaparsın.
Şu an beni konuşturamıyorsun işte haberim olmaması lazımdı.
Yok yok. Yok ya, o önemli değil ya. Hadi. Bir daha. Enerjiyle gel. E gelsene enerji. Eyvallah baba be, sağ olasın be.
Nereye gidiyorsun abi şimdi?
Bu sesin sahibini görecek misiniz? Hak ediyor musunuz? Hak ediyorsunuz. Dur, o kadar gösterdim. Sen devam et.
Öyle işte abi.
Hı hı.
Sonrasında
Abi bitirdin kendini ya. Oğlum sen sanatçı olacak adamsın. Cevher gibi adamsın. Türkiye'de ödülleri alacak şöyle olan. Ulan olmayacak adama ödül veriyorlar. Oyunculuk. Sen oyuncunun kralısın abi. Abi şakşaklı abi. Bak Allah bir olma. Ezan okunuyor. Bak Allah için konuşuyorum.
öyle abi.
Çünkü yani çoğu oyuncuda ses yoktur.
Evet. İşte ben oyuncu olamıyorum ama sesim var.
Şimdi, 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 şimdi hayır oynuyorsun şu anda.
Oynuyorum aynen. Biraz oynuyorum.
Oynuyor musun gerçekten? Gerçek oyuncu namazda da oynar. Allahu Teala'nın şenlenmesiyle, mutluluğuyla şenlenir, mutlu olur değil mi? Bak hani ulan o kadar sevinçle gidiyorum ki oyn, oynaya oynaya gidiyorum ibadet. Ben şimdi kurguyu farklı oynatıyorum. Kurguyu değiştiriyorum. Hani şimdi biz burada namazı ibadethane, ibadethaneler ikiyi yaptık. İlk ibadethaneleri gezdiğimizde bir günde dört tane cami gezdik. Büyük camileri gezdik. Bunu arabayla gezdik. İkincisi dün gezdim. Şu anda hala yayınlanıyor. Şu an şarj kablosu aldım. Biraz sonra gene internette yayınlamaya çalışıyorum. Şimdi biz burada e, bu zamanda öyle bir eğrilmiş ki zaman, zaman ve insan ve ruh öyle eğrilmiş ki ben bunu kamera arkasında yapıyorum. İnsana normal anlatamazsın. Bak diyorsun bu Ayşe var ya. Boş ver sen ya. Boş ver, boş ver. Boş ver, boş ver. Sen bana bak, boş ver. Bu Ayşe var ya, Ayşe'nin sakalları çıkmış.
<laughs>
Derdi çok büyük. Televizyonda dizilerde var ya hani çıkıyor yani sakal tıraşı oluyor falan.
Evet.
Şimdi biz bunu anlatabilmemiz için ters köşe yapmamız gerekiyor. Biz bu Tiesto var biliyorsun. Ama Tiesto ile ben camileri gezdirdim.
Evet, D J Tiesto.
Ben çünkü normalde sen bu Tiesto müziğini sevmeyebilirsin. Biz sana Sami Özer'den ilahiler, kanunlar, diğer müzikleri yaptık. Biz bu Tiesto'yu ancak algılayabilecek, onunla kapıyı açabilecek, onun kapısını yürekten, filmimizin adını yürekten koyduk. Yürek, yürek dedik, yürekte dedik, bir de ne dedik.
Hı hı.
Yürekten. Üç defa anlam yükledik ona biz. Bu şekilde de yani e, <laughs> kapandığın zaman böyle kapanmış oluyorsun. Açılacaksın böyle, açıl böyle, açıl. Adam dedi ki abi dedi bana dedi fotoğraf çekilir misin dedi. Tamam dedim, fotoğraf Mahmut abi, Mahmut Mısır'dan bir turist var, esmer böyle, zenci falan. Çektim fotoğrafları dışarı, dış mekanda Fatih Camii'de çektim. İçinden bir ses geldi, tamam mı? E, dedi ki ben dedi bu adamdan para almam lazım. Profesyonel çekiyoruz yani. Professional yapıyoruz. Dedim ki Mahmut abi, e, where are you from? Çat pat İngilizce dedim ki e, dış mekan dedim, e, free dedim. <laughs> Free dedim. Fatih Camii iç mekan bir dolar iki dolar one two three euro T L dedim, tamam mı? <laughs> Yaptı böyle. Tamam dedim, no problem no problem dedim. Misafir misafir dedim. Free free dedim. Burada da seni bedava çekeceğim dedim, tamam mı? Ondan sonra orada çekim yaptık. İşte de burası Fatih Camii diyor. İşte şöyle anlatıyor böyle dolaşıyor falan böyle. Şimdi fotoğraflarına bakıyorum böyle, şimdi fotoğraf çektim böyle Fatih Camii dış, dış avlusunda. Çıkar elini şöyle dedim. Elini şöyle çıkar, yüzün görünsün falan. Şöyle bir alttan aldım falan, bir görüyor. Aa diyor, perfect diyor, mükemmel. Sen dedi boş adam mı zannettin bizi? Bak şimdi bu adam boş adam değil. Arkanı dön, arkanı dön.
Bu adam işte böyle bir adam. Bu arada yeni bir Ekrem Baba çıkıyor. Konuş baba, öyle kal, öyle kal.
Paylaş, paylaşacak mısın abi?
Yok, paylaşmayı boş ver.
Ona göre konuşayım.
Boş ver. Arkanı dön. Bir daha. Enerjiyle gel. E gelsene enerji. Eyvallah baba be, sağ olasın be.
Nereye gidiyorsun abi şimdi?
Bu sesin sahibini görecek misiniz? Hak ediyor musunuz?
Oynuyorum aynen. Biraz oynuyorum.
Oynuyor musun gerçekten? Gerçek oyuncu namaz diyorsunuz. Dur, o kadar gösterdim. <laughs> Sen devam et.
Öyle işte abi.
Hı hı.
Sonrasında
Abi bitirdin kendini ya. Oğlum sen sanatçı olacak adamsın. Cevher gibi adamsın. Türkiye'de ödülleri alacak şöyle var. Ulan olmayacak adam ödül veriyorlar. Oyunculuk. Sen oyuncunun kralısın abi. Abi şakşaklı abi. Bak Allah bir olma. Ezan okunuyor. Bak Allah için konuşuyorum.
öyle abi.
Çünkü yani çoğu oyuncuda ses yoktur.
Evet. İşte ben oyuncu olamıyorum ama sesim var.
Evet, çünkü şimdi, hayır oynuyorsun şu anda.
Oyun.